Merhaba. Bugün 20. yüzyılın en önemli filozoflarından Karl Popper'ın dünyasına dalıyoruz. Hazır olun çünkü bildiğinizi sandığınız her şey birazdan sarsılabilir. Hadi en temelden başlayalım şöyle bir soruyla. Herhangi bir şeyden nasıl %100 emin olabiliriz? Genelde ne yaparız? Gözlemlerimize, kanıtlarımıza güveniriz, değil mi? Peki ya bu yaklaşım en başından beri hatalıysa?
İşte Popper'ın bu sözü tam da bu kesinlik arayışımıza bir meydan okuma gibi. Yani bu ne demek? Bildiğimizi sandığımız şeyler aslında sadece iyi birer tahminden ibaret olabilir. Peki durum buysa bilgi dediğimiz şey nasıl ilerliyor?
İşte tam bu noktada Popper'ın felsefesinin kalbine iniyoruz, kesinlik miti. Popper'a göre insanın o mutlak doğruyu, o sarsılmaz bilgiyi arayışı aslında bir yanılgıdan ibaret. Gelin bu arayışın neden bir efsane olduğuna yakından bakalım.
Biliyorum bu fikir ilk başta kulağa gerçekten tuhaf gelebilir. Ama Popper diyor ki bilgi doğruları biriktirdiğimiz bir sandık değildir. Bilgi sürekli olarak daha iyi, daha isabetli tahminler yapma sürecidir. Yani bilim kanıtlanmış gerçeklerin bir koleksiyonu olmaktan çıkıyor, daha çok henüz bu yanlıştır diyemediğimiz en iyi teorilerimizin toplamı haline geliyor.
Peki, tamam, hiçbir şeyden emin olamıyorsak nasıl oluyor da ilerliyoruz? Bilim, teknoloji, medeniyet nasıl gelişiyor? Popper'a göre cevap çok basit ve evrensel bir süreçte saklı. Öyle bir süreç ki bu, amipten insana kadar tüm canlılar istisnasız bunu kullanıyor.
Popper'ın o meşhur amipten Einstein'a benzetmesi işte tam olarak bunu anlatıyor. Düşünün, bir tek hücreli bir organizmayla insanlık tarihinin belki de en büyük dehası, ikisi de problem çözmek için aynı temel evrensel yöntemi kullanıyor. Deneme ve yanılma.
Popper'ın bu üç aşamalı modeli gerçekten inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da güçlü. Bakın şöyle işliyor. Birincisi, bir problemle karşılaşıyorsunuz. Yani beklentileriniz bozuluyor, bir şeyler ters gidiyor. İkincisi, hemen olası çözümleri denemeye başlıyorsunuz. Ve üçüncüsü, en kritik adım, işe yaramayanları acımasızca eliyorsunuz. İşte bu kadar. Bu sürekli bir deneme, yanılma ve eleme döngüsü. İlerlemenin motoru da tam olarak bu.
İnsanlar olarak bizler bu temel algoritmayı aldık ve bilim yoluyla adeta bir süper güce dönüştürdük. Bunun sırrı da Popper'ın yanlışlanabilirlik dediği bir kavramda gizli. İsmi biraz karışık gelebilir ama inanın mantığı çok basit ve çok güçlü.
Yanlışlanabilirlik öyle sıkıcı bir akademik terim falan değil, tam tersine ilerlemenin anahtarı. Bize diyor ki amacın sürekli haklı çıkmaya çalışmak olmasın. Amacın nerede yanıldığını bulmak olsun. Çünkü bizi gerçeğe yaklaştıran şey budur.
Bu fikrin bir insanın hayatını nasıl kökünden değiştirebileceğini görmek için gelin Nobel ödüllü nörofizyolog Sir John Eccles'ın inanılmaz hikayesine bakalım. Şimdi kendinizi Eccles'ın yerine koyun. Hayatınızın çalışması, yıllarınızı verdiğiniz o büyük teori. Ve bir gün anlıyorsunuz ki muhtemelen hepsi yanlış. Her şeyin boşa gittiğini düşünerek derin bir umutsuzluğa kapılıyor, depresyona giriyor.
Ama tam o sırada Popper'ın felsefesiyle tanışıyor ve bu ona yepyeni bir pencere açıyor. Anlıyor ki çok sevdiği bir teorinin yanlış çıkması kişisel bir başarısızlık değil, tam tersine bilimsel bir zafer. Gerçeğe doğru atılmış dev bir adımdır bu.
İşte bu kavrayış Eccles'ın bütün bakış açısını değiştiriyor. Umutsuzluk yerine büyük bir sevince bırakıyor. Neden mi? Çünkü artık teorilerini bir kale gibi savunmak zorunda değil. Onları acımasızca test edip yanlışlarını bularak gerçeğe ulaşmak için tamamen özgürleşiyor.
Popper bu kadarla da kalmıyor tabii. Bu müthiş fikri alıyor, bilim laboratuvarından çıkarıp çok daha geniş bir alana, toplumların ve devletlerin yapısına uyguluyor.
Ve karşımıza iki farklı toplum modeli çıkarıyor. Açık toplum ve kapalı toplum. Aralarındaki fark geceyle gündüz gibi. Bakın, kapalı toplumlar biz asla yanılmayız diyen dogmatik bir kesinliğe dayanır. Onlar için eleştiri ihanettir. Ama açık toplumlar, onlar tıpkı bilim gibi çalışır. Hatalı olabileceklerini bilirler ve eleştiriyi gelişimin, ilerlemenin ta kendisi olarak görürler. Biri kırılgandır, diğeri ise esnek ve dayanıklı.
Şimdi hadi tüm bu parçaları birleştirelim. Nelerden bahsettik? Belirsizlik, deneme yanılma ve toplumsal özgürlük. Bütün bunlar bizi Popper'ın belki de en dokunaklı ve en güçlü sonucuna getiriyor.
Bu sonuç nedir biliyor musunuz? Şu: gelecek açıktır. Madem hiçbir şeyden %100 emin olamayız, o zaman gelecek de önceden yazılmış bir senaryo olamaz. Gelecek bizim kararlarımızla, denemelerimizle, hatalarımızla şekillendireceğimiz boş bir sayfa gibi önümüzde duruyor.
Ve işte tam da bu yüzden Popper bize son ve ilham verici bir çağrı yapıyor. Diyor ki, iyimserlik bir görevdir. Bakın bu çok önemli. İyimserlik öyle boş boş oturup iyi şeyler olmasını beklemek değil. Hayır, o ahlaki bir sorumluluk. Gelecek bizim elimizde olduğu için dünyayı daha iyi bir yer yapma potansiyelimiz ve görevimiz var. Bu yüzden denemek zorundayız. Ve ben de bu bölümü size kişisel bir soruyla bitirmek istiyorum. Bir düşünün. Yanlış yapmaktan, yanılmaktan korkmasaydınız, hayatınızda hangi büyük problemi çözmek için adım atardınız? Belki de Popper'ın bu felsefesi o adım atmak için hepimize ihtiyacımız olan cesareti verir. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.